Rahat rahat. Şimdi sıkıntı yaşayabilecek belki de tek takımımız var, o da Regnum Carya Esports ama maç başına üçer beşer puan tırtıkladığı halde bize beklemediğimiz bir sürpriz yapabilirler.
He.
Özellikle bu bekleme noktalarını hiç fark etmemiş olabiliriz diyecektim. Silah sesleri yavaş yavaş çıkmaya başladı. Tospik I D yedi yere çekti. Hemen de skor garantisini Wild'la beraber alıyoruz. Onlar pusu kurmaya çalışmışlardı ama burayı kazanmaya biz daha çok yakınız.
Aman dikkat.
Damarı da yere çekiyoruz. Hiçbir oyuncumuz yere düşmedi. Helal olsun çocuklar. Çok güzel bir başlangıç Regnum Carya Esports'tan, özellikle Arate. Evet.
Bombalar atılmaya devam ediyor. Canı birazcık azaltıldı Wild'ın. Sylas da araçla gezmeye devam ediyor. Loxy'nin pozisyonu birazcık zayıfta kalmış. Ama Sylas'ın attığı mermiler şu anda Rafa'yı yere çekmeyi başardı.
Evet.
Birazcık da onlar tutuşsun bu bölgede.
Kesinlikle öyle. Şimdi Wild da arkaya doğru takım arkadaşı Tosp'in yanına doğru sürmeye çalışacak. Tabii ki açık bir pozisyonda. Onu tekrardan hatırlatalım.
Eyvah.
Ne yazık ki Sylas'ı da aracındayken kaybettik. Sylas biraz daha dikkat çal- dağıtmaya çalışıyordu açıkçası. Aracıyla yukarıya çıktı, pozisyonu değiştirdi, skoru almıştı. Daha doğrusu düşürmeyi almıştı ama skora çevirememiştik ve üç oyuncumuz birden yerde. Artık Loxy'nin eline doğru biraz bakıyoruz. Loxy ilk rakibini yere çekmeyi başardı. Karşıda Silence var. Silence da ona çok yakın, canını basmaya çalışacak araç arkasında ama onu da bulmayı başardı.
Yakaladı. Çok iyi be.
Loxy çok iyi oynadı burayı.
At kılıcını.
ikiye bir pozisyonda kaldı. Bakalım burada dörde bir kılıcı oynayabilecek mi? Yakın bir bomba attılar. Herhangi bir hasar şu anda çıkartamadı ve tekrardan geriye döndü takım arkadaşının yanına doğru. Bakalım tutabilecek mi?
Tut tut.
Tutmayı tercih etmedi.
Eyvah eyvah.
Açıkta kaldı ama işte Galacticos o basmaya çalışıyor.
Narvalov'u düşürdük.
Scarface Narvalov'u bulduk. Skor garantisini alıyoruz. Dördüncü skorumuza kadar da çıktık. Oyuncu da kaybetmedik Tony.
Falcon elendi. Falcon elendi sanırım. Rauf da yakalandı bombayla. Yanlış görmediysem.
Evet.
Evet, Falcon elendi. Şu anda Fire Flux hareket etmeye çalışıyor. Kecth yerde kaldı. Scarface o bölgeye doğru gidiyordu.
Romeo.
Romeo'yu yakaladılar galiba. Bir başkası yakaladı.
Evet.
Catch'i kaldırabiliriz.
Yani takım arkadaşını atabilecek bir sisi bile yok. Az önce Hora'nın oyuncuları sürekli düştü düştü Tony. Sadece bir kayıpla çıktılar ve ne yazık ki Keçi skor garantisinden sonra bir de Matkap yere çekildi.
Yakalan.
Alan kenarındayız.
Alan onlarda.
Alan onlarda ve ciddi bir mesafe kat etmek lazımken Oo.
Alan onlarda. Kayada kaldık. Açıkta kaldık. Solis tek başına kaldı. Sleepy'yi yakaladı derken yayın atışlarıyla beraber oyuna veda etti. Fire Flux tarafı da. Artık son iki takım.
Yapacak bir şey yok.
Yani aynen öyle. Birazcık e, kötü yakalandık orada. Bir hafif de geç hareket ettik.
Ve e, Fireflux'tan da güzel puanlar ilk karşılaşmaya göre skor puanımız vardı. E, sıralama puanından çok güzel bir puan aldık. E, liderliğimize devam edeceğiz gibi duruyor. Hora problem yaşamaya devam ederken oldukça doğulu bir uçak ama Bizim için problem var mı? Hiç problem yok.
Yek.
Batıya atlayanlar düşünsün. Canımızı sıkan noktalar olabiliyor Tony bazen. Böyle takımların elenme işi, dikkatli olmamız lazım.
Aman dikkat.
Buradan geçerken Hora önümüze çıktı. Oyuncularımız birer birer düşmeye devam ederken bir takas almayı başardık ama Loxy hayatta, Sylas hayatta. Haydi çocuklar, burayı kazanmamız gerekiyor. Sky artık tek başına kaldı Hora'da. Üzerimize bir bomba attı. O da çok yakın düşebilir. Aman dikkat edelim. Yerdeki oyuncularımızı kaldırabilme fırsatına da sahibiz.
Şu Sleepy'yi çekelim.
Şuradan Sky'ı çektikten sonra oyuncularımızı çekebiliriz ama arka taraftan da Intense'in bir baskısı gelmeye devam ediyor. Sleepy'nin skor garantisini aldık. No Fear'ın skor garantisi zaten geldi. Sky artık buradan buggy'siyle beraber kaçmak zorunda.
Ee, bu, sebebi çünkü buradan çok geçen olacak. O yüzden hani övüyorum. Benden bilmeyin diye de önceden uyardım.
Evet, Loxy'nin üzerine gidiyorlar. Zaten ölecekleri belliydi. Haklısın. Pedrinho geldi, onu düşürmeyi başardı. Skor garantisini çekmedi. Zaten güvenli alan o skoru tamamlar diye. Regnum Carya Esports'ta da beş skor var.
Şu şomazı, şomazı Tony diye yazıyorlar sonra. Şomazı bak değil.
Yok.
Oyunu bildiğimden söylüyorum kardeşim.
Tony, yeni güvenli alanda minimap'te bakar mısın? Fire Flux alanın yüzde yüzünü kontrol ediyor. Fire Flux haricinde güvenli alan içerisinde herhangi bir takım kalmadı. Diğer taraftan oynamaya çalışsalar bu sefer diğer takımlar onları görecek. Sadece Matkap'ın bomba yememesi lazım ya da yanıcı diyecektim. Catch.
Keç.
Smile'ı bulmayı başardı ve Yangon Galacticos da oyuna veda etti. Morman'ın sesini duyuyoruz. Yavaş yavaş burada Soulless da geldi Scarface'in yanına. Yakın bir bomba düşüyor.
Aman dikkat, aman dikkat.
Dikkat etmemiz lazım. İki oyuncumuz birden düşebilir ve Soulless ne yazık ki o bombaya, Sakura'nın bombasına düştü. Hemen Soulless'ı kaldırmamız gerekiyor bu noktada. Final'da bulunduktan sonra Nawaf tarafından Vision çok yüksek skorlara ulaştı. Soulless'ı yerden kaldıracağız. Bak, sıkıntı olan nokta buydu. Çok yakındık. Bombalara çok çok müsaittik. Kecth alt tarafındaki rakiplerine doğru bakmaya çalışıyor. Şimdi iki kişilik bir oyun oynamamız lazım. Yine bir şekilde sayı bütünlüğünü kaybettik.
Oo.
Hatta avantajı da kaybettik. Scarface artık tek başına kaldı. Yani dediğimiz gibi bu karşılaşmayı kendi ellerimizle hediye edebilirdik. Muhtemelen öyle bir şey yaptık ya. Arena çok yüksek bir skor alamadı. Şu anda liderlik bırakacak bir durumda değiller. Morman'ı bulmayı başardı Scarface. İlk skoruna yakın. Kalan E A oyuncuları da Scarface'e doğru bakmaya devam ediyorlar. Güvenli alanda onu ittirmeye devam edecek ve kayalıklar içerisinde açık bir konumdan aşağı doğru atlamaya çalışırken yani nasıl oldu da buradan üçüncülük çıkarttık?
Eyvah.
Hayret ederiz bazı noktalarda diyorum. on iki skorlu bir Vision oyun sonuna doğru geliyor ama artık sayı avantajı E A tarafındaydı. Onu da tekrardan hatırlatmış olalım. Yerde oyuncular var. Morman yerde. Artık sayı avantajından bahsedemiyoruz. Joker'ın canı az. Sakura'nın canı az. Vision yukarıya doğru çıkmaya çalışırken ilk rakipleri Nawaf'ı yere çekmeye başardılar. Sakura Nevralon'a doğru bakmaya çalışıyordu ve onu da bulacaklar. Ama bu uçak da çok da batıdan geçiyor. Hani nasıl değerlendireceksin ilk karşılaşmaları, özellikle ilk böyle atlama noktalarında ve Fireflux'tan B planı geliyor. Eğer yanlış görmüyor isem
Galiba pusuya düş-, düştük mü? Ne oldu? Ben anlamadım ama.
Oo, biz düşürdük oyuncularını. Onlar burada bize pusu atmaya çalışırken köprüden geçtik, çıktık. Sağ tarafa, sol tarafa oyuncularımızı geçirmiştik. Kecth yere çekildi. Dikkatli olmamız lazım. Hemen duvarın arka tarafında o da yere çekilmiş oldu. Oyuncumuza yardımı götüren isim Matkap. Burayı sisleyecek tabii ki.
Eyvah, arkaya dikkat.
Arka taraftan da bakıyorlar. Arka taraftan da bakıyorlar. Buraya bir sis bombası göndereceğiz.
Ama orada yürümen lazım.
Matkap biraz önüne doğru yürümesi lazımdı. Ah Matkap, yapacak bir şey yok ne yazık ki. Çok fazla hasar almıştı ancak bir şekilde Matkap'ın yanına geçmeyi başardı. Kecth artık son mermileri Ozisan'a doğru gönderiyor.
Bu da yakalandı.
Ozisan'ı bulmayı başardı Kecth. Artık Scarface'de kalan oyuncunun Temra'nın yerini biliyor. Artık tek. Ona da mermiler diğer taraftan gelecek. Senin söylediğin gibi Yangon Galacticos belki de onu yakalayabilir.
<laughs> Bastı tavayı.
<laughs> Ve şu anda son mermileri de ekibimiz gönderiyor. Fire Flux burada pusu kurmaya çalışan rakibine güzel bir cevap verdi. Tava atmış, olaylar karıştı. Bu arada Matkap yerde, dikkatli olmamız lazım.
Aman dikkat.
Y'ye karşı üstünlük sağlamamız gerekiyor derken Solus da yere çekildi.
Eyvah.
Ne oluyor? Bir anda tersine döndü durum. üç oyuncumuz birden, iki oyuncumuz birden yerde.
İşte birazcık o Third de geldi.
Yani bir anda nasıl tersine döndü?
Arayit buraya geldi. Solus tek başına orada şimdi baygın vaziyette.
Ya skoru aldık diye.
Mart o bölgeyi zor, yani bilemedim, bir anda karıştı. Skor Mart'ta kaldı. Yani E A de buraya geldi.
Ya skoru aldık diye niye bu kadar şey oldu? Niye bu kadar bıraktık bu pozisyonun e, güçlü duruşunu diyeyim aslında. Şimdi yeni güvenli alanda güneye doğru geldi. Çıkışında yine bir diğer farklı takım Galacticos var. Biz bir şekilde alan içerisine girmeyi başardık ve Mernat'ı yere çekiyoruz. Tospik'le beraber Mernat'ın skor garantisini de almayı başardık.
Kanala girdiler. Ee, eksildiler yalandan yere.
Sylas.
Sylas Rauf'u yakaladı. Bakalım birazcık denemeler yapılması lazım. Çok da bomba yok. İçeriye bir bomba atımı gelirse Sylas'tan iyi olur. Bakalım bombayı pişirdi.
Haydi Sylas.
Haydi etkili bir bomba.
Doğru. Onlar da bazı bombaları gönderecekler.
Yakaladı.
Sylas elinde bombayla beraber ilk rakibini yakaladı. Rauf'a doğru da bakmaya çalışıyor ama Rauf'un prefire'ları biraz prefire'lar problem yarattı bize.
Prefire'a çıkma ama.
Şimdi diğer oyuncularımız buraya doğru yaklaşmaya çalışıyor. Rauf'un canını azaltmayı başardık. Buraya doğru da çok fazla bomba gönderiliyor. Dikkatli olmamız lazım.
İşte bu.
Dışarı taraftan işte gelen bombalar var. Az önce senin söylediğin gibi Saycloud'dan atılan bombalar Romeo ile beraber e, skorlarımızın garantilerini aldılar.
Dediğim buydu.
Tospik'in skor garantisi geldi. Sylas'ın ve benim sadece işte korkum Falcon'un, Yangon Galacticos ve Red Force'un oyun sonuna kalıp bunlardan birinin galibiyet alması olabilir.
Haydi Loxy.
Loxy artık pompalısıyla ilk rakiplerini karşılamaya çalışacaktı ama Koa gelir gelmez.
Ah. Dedi.
Evet, zaten çok açık görüyorlar yani, onu da söyleyelim.
Yani şu an evet.
X Y'nin atmış olduğu bomba S-Cloud'u yere çekti. Smile da yerde ve artık oyun sonuna doğru geçiyoruz. Nongshim Red Force galibiyete doğru gidiyor ve alan dışarısına bıraktılar kendilerini. Kalan skorları vermek istemediler.
Hospital'dan oyun alanına dahil olan uçak Stalberg Kameşki'ye doğru gidiyor. Haritanın güneyleri ama silah sesleri de yükselmeye devam ediyor. Influence Rage tarafından muhtemelen o mermiler gönderiliyordu.
Oo.
Scarface mantara doğru yaklaşmış durumda. Kecth Temi yakaladı. Kinotrop'un üzerine doğru Scarface de gidiyor.
<laughs>
Fire Flux attığı bombayla birlikte Scarface o da bir düşürme çıkarttı. Final'ın skor garantisini de takıma kazandırıyor. Fire Flux iki skora kadar yükseldi. Ozisan da bitirildi. Daha yerde oyuncular var. Mark'ı henüz orada keşfedemedik. Üst tarafta Solis Buggy'yi gördü. Muhtemelen kayanın arkasına doğru bir bomba gönderecek. Bu Kinotrop'un sonunu getirebilir. Yine haritada yine karşı karşıya kaldılar. Gamax'ın Alpha yediyi elediği bir oyun vardı bugün içerisinde. Sylas keçi düşürdü Regnum Carya Esports'tan. Fireflux'a iyi bir savunma geliyor. Solis ve Kecth yerde. Regnum Carya Esports şimdi skorları toplamaya başladı. Tospik onlar tarafında da yere düşen oyuncu oldu. Bakalım Tospik'i kaldırabilecekler mi? Scarface yaklaşıyor, bir drive-by hamlesi Sylas'a doğru Scarface.
Oo.
Muhteşem geldi takım arkadaşlarının burada intikamı için. Loxy de yerde. Henry Loxy'yi yakalayan oyuncu olmuştu. Pedrinho da Scarface'i yakaladı. Skor garantisi Sylas'ın onda kaldı. Bu arada Regnum Carya Esports oyuna veda ediyor.
Yok artık.
on birinci olarak Regnum Carya Esports oyuna veda ediyor. Yok.
Hayır, başarılı olmadı ve artık Fahidan ileri karakol olarak rakiplerinin dikkatini dağıtırken şimdi arkadan takım arkadaşlarından da bir yardım bekleyecek.
Yani oyun tabii dokuzuncu alan olmadığı için yedinci alanda son iki takım kaldığı için bir miktar bekledi ekipler Silence'dan. Şimdi agresif bir hamle görüyoruz. Fahidan'la birebir pozisyonu oynamayı kabul etti. Fahidan geriye doğru çekiliyor. Silence rakibini kovaladı.
Oo.
Skoru buldu. Alt tarafta Ragnar. Silence çok açıktı ama onu yakalamayı başaramamışken Alha'ya yakından D B S ile rakibini düşürüyor. Garantiyi de aldı. ikiye bir oyuncu avantajını sürdürdü. Takası alarak Power Espor aslında ilk bölümde yapması gereken her şeyi yaptı diyebiliriz. ikiye bire kadar getirdi. Pedrinho'yu tek başına bıraktılar. Az önce Silence'dan çok agresif hamleler izlemiştik ve bu da Power'a galibiyeti getiren taraf oldu diyebiliriz. Miramar haritasında güneyden kuzeybatıya doğru giden bir uçağımız söz konusu ama Ragnar'ın da çok az canı kaldı. Yani ev o kadar, ev grubu o kadar karışık ki şu anda Pedrinho ile birlikte Power Espor'u bitirmeyi başardılar. Yani Scott üst kattan bomba geliyor.
İnanılmaz.
Bu arada Scarface ve Catch'te de kaldı iki tane skor garantisi. Ve Intense'in üzerine doğru şimdi içeriye doğru Fire Flux temsilcimiz hamle yapacak. Aman dikkat Pedrinho. Keçi düşürdü. Neyse ki dışarıda çok yakında bir rakip yok. Pedrinho aşağı tarafa doğru bir el bombası daha gönderecek. Takım arkadaşı Rafa yerde. Fire Flux evin etrafını tamamen sarmış durumda. Çevreye Vision'dan Marcelo'nun geldiğini görüyoruz. Kinotrop'un yine bu bölgeye yakın olduğunu görüyoruz. Buradaki savaş eğer uzarsa third party olarak bir takım dahil olmak isteyebilir. Bir an önce Pedrinho'nun işini bitirmemiz lazım. Pedrinho bir el bombası kaldı. Alt tarafa doğru bombalarını kullanmaya devam ederken Solis takım arkadaşı keçi kaldırmaya çalışıyordu. Şimdi başardı.
Yani ev grubunun şekli de çok bozuk.
Şükür bombası bitti.
Skatım, odalar, kapılar vesaire. E, bombaların nereden geldiğini ilk Power Savaşı'nda anlamakta güçlük çektim.
Tabii tabii.
Matkap attığı bombayla Pedrinho'yu bitirdi.
Bakmaya çalışıyordu ama bunu başaramadı. Bini de ezerek Matkap'ı yere çekmiş. Fireflux'la da Red Force arasında bir savaş vardı. Ne yazık ki ekibimiz iki oyuncusunu kaybetti. Bu noktada bir splitimiz vardı.
Evet, yani orada
Kaybettik burayı.
aynen öyle iki iki o split e, ön tarafa geçen oyuncularımız biraz düşükte kaldığı için e, ben de sana katılıyorum. Yani şu anda alanın doğusunda Gamax yine mücadelesi var. Red Force odası da yere çekti Sylas. Özür dilerim, Kecth tek başına ağaç arkasında kaldı. Onun üzerine doğru gelen mermiler. Burada Kecth X Z'yi gider ayak düşürmüş olsa da gelen mermilerden kendisini koruyamadı.
Hatırlatalım. C S A bölgesi de çıkardığı bütün takımları götürdü. Bizim zaten diğer bölgelerden farkımız vardı. Tospik bu arada Arthur'un skor garantisini alıyor. Hünkâr Esports hanesine skorlar eklemeye devam ediyor. Az önce tek bölge demiştim. Oraya bir düzeltme yapayım. Ee, üç takım gönderen C S A bölgesi de zaten dört T'yi, Alfa'yı göndermişti. Buradan Hora'da çıkacak. Şu anda konum değiştiriyor yanlış görmediysem. Üzerine gidiyoruz Hora'nın.
Oranın üzerine doğru gidiyoruz. Tospik'le birlikte skorları bulmaya başlıyoruz. Jiggle yakalanan oyuncu Wild T B S ile birlikte No Fear'da yakaladı. Haydi Wild Sleepy'yi de yakala.
Çok iyi.
Wild yakalayamadı ama arkadan destek geldi. Tospik düşürdü onu. Hora üzerindeki baskımız arttı. Skor puanlarını toplamaya devam ediyoruz. Regnum Carya Esports dokuz skor puanına kadar yükselmiş durumda. Şimdi Sylas Sleepy'yi yakaladı. Hora ekibini de bitirmeyi başarıyoruz. E A ve Influence Rage arasında.
Skorlu galibiyet oldukça yakın bizlere. Loxy gitti oraya, bir denemesi vardı. Ancak başarılı olamadı. Lorenz'in bir skor, özür dilerim, bir düşürme almayı başarmıştı. Tekrardan düşürmeler gelmeye devam ediyor. İki tarafta oyuncu kaybetti ve artık Sencer rahat bir galibiyet bizi bekliyor.
Sylas düştü tepede Lil Boy. Onun pozisyonu açığa çıktı şimdi Sylas düşünce. Garantiyi de bu arada çekmeyi başardı Lil Boy. Influence Rage oyuncuları E A ekibini bitirmeyi başardı. Bu arada üçe üçe kadar geldi oyun.
Aa,
Bir anda işler terse dönebilir ama güvenli alan avantajı şu anda sonuna kadar bizde.
bu kötü oldu.
Onları bu hangara kıstırmış durumdayız. on iki skor puanımız var. Lil Boy tepede yükseklik avantajıyla Wild üzerinde de ciddi hasarlar çıkarttı. Loxy öndeki kayaya geldi. Şu anda Influence Rage'in çıkışına doğru bakmaya devam ediyor. Lorenz'in aracıyla hareketlendi.
Çok iyi.
Loxy için kolay bir skor. Loxy üçe iki oyuncu avantajını takımına getirdi. Artık son iki potansiyel skor var önümüzde. Tospik açığa çıktığı anda rakibi tarafından bir miktar hasar aldı. Lil Boy sis bombası içerisinde on beş skorlu galibiyete çok yakın. Regnum Carya Espor Lil Boy yakalandı.
Harika.
Diego'nun gönderdiği bomba ön kayada Loxy'yi düşürdü ama alan dışarısında Diego.
Bitti bu iş.
on beş skorlu galibiyet temsilcimiz Regnum Carya Esports'tan geldi.
Bu aşamayı lider tamamlayalım. İşte insanoğlu. Biraz gözümüz aç.
Ya.
Galibiyetler görmemiz halinde şey olabilir. Hani Yangon Galacticos geçerse Falcon'u, Influence Rage'de sadece bir beş skorlu galibiyet bile, iki skorlu galibiyet bile yeter. Ama neden Falcon elensin? Şimdi biz
Şu anda aşağı taraftan da yine silah sesleri gelmeye devam ediyor. Tepede X Z'ye Easy tarafından yakalandı. Kecth kulübenin içerisine attı kendisini. Daha güvenilir bir pozisyonda arka taraftan Dog gelecek. Sonra Stock'u yakaladı. Skor garantisini de takıma kazandırdı ama tepeden buggy'siyle aşağı tarafa doğru inmeye çalışan Bini orada Matkap'ın dikkatini bozdu. Arka taraftan gelen Tizi Matkap'ın skor garantisini aldı.
İçin görmek istediğimiz şey takımımızın kendine gelmesiydi. Bunu biz elde ettik. Gerisi çok da önemli değil. Sylas dışarıya doğru çıkıyordu. Tospik'in atmış olduğu yanıcıya Sylas'ı kaybettik ne yazık ki. Daha doğrusu düştü. Loxy canını yeniliyor. Üzerimize doğru gelmeye devam ediyorlar. Sekton bombasıyla beraber bir düşürme daha çıkartmayı başardılar. İçeriye doğru gelen harika bombalar var. Ya bu noktada zaten kendimizi sıkıştırdığımız belliydi. Üzerimize de oynamaya çalışırken güzel bir cevap vermeye çalışıyoruz Tospik'le beraber. Skorların garantileri alındı. Loxy'de iki skor, Tospik'te iki skor vardı.
De skor garantisi alındı. Power beşinci olarak mücadeleden ayrıldı Scott.
Evet, ben de şu anda ona bakıyordum.
Yani şu anda evet Fireflux
üç sıralama puanı alacaklar. yüz dört puana kadar geldiler Sencer. Şimdi galibiyet sayısı saymaya başlayacağız.
Wild'dan bu arada lava doğru gönderilen atışlar Influence Rage ekibi Regnum Carya Esports'un çıkışını tamamen kontrol altına almış durumdaydı. Sylas kaptan önden çıktı. Lilbo'yu düşürdü. Tepeden Diego takım arkadaşlarına destek için geldi. Açık bir noktada aracını terk etti. Loxio da çok açıkta. Şimdi bitirildi. Ön tarafta Wild'ın da problem yaşadığını görüyoruz ama Sylas önde durmaya pek niyeti yok gibi gözüküyor. Arka tarafında Hor oyuncusu Jiggle da var. Bir isim var.
Sencer, iki takımın da Fireflux'ın da Power'ın da galibiyet sayıları eşit. İki tarafta da ikişer galibiyet var. Oyun sonunda ekibimiz Regnum Carya Esports. Bir taraftan hem mutluyuz, iki takımımızı birden gönderiyoruz. Zaten garantilemiştik. Diğer tarafta gözümüz liderlik konusunda. Burada işte gal özür dilerim. Galibiyet değil, e, galibiyetler eşit, sıralama puanları önemli.
Aynen öyle. Şimdi Sylas'ın üzerine doğru gelecekler. Sylas ilk rakibini yakaladı. İkinci isme de dönmek istiyor ama Hora kadrosu oyuncu avantajını kullandı ve
Tamamladık. Ve tekrardan bakıyoruz puan tablosuna. Temsilcilerimiz Fire Flux ve Regnum Carya Esports ikinci ve dördüncü tamamladı.
Tabii bir, bir herhalde bir teknik sıkıntım oldu.
Büyük yazık gerçekten.
Bir gittim geldim hızlıdan.